Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mero. Bugün çok enerjik bir video çekeceğimi söyleyemem. Zaten Roblox videosu da şey değil. Ben burada bugün kanalım hakkında konuşmak için böyle video yapayım dedim. Arkadaşlar, benim kanalımda biliyorsunuz edit kanalı. Ben bir sürü editler yapıyorum size. Ama abone artışım olmuyor arkadaşlar. Ayda bir abone artıyor ya da haftada iki haftada bir falan abonem artıyor gerçekten. İzlenmelerim güzel. Like'larım az. Yorumlarım az. Ama böyle arkadaşlar. Başkalarının kanalına bakıyorum. Bir video mesela 10 videosu var. 100 abonesi var. Ben de böyle kanal istiyorum. Yani sizin için ne isteseniz yaparım. Yani isterseniz Roblox videosunu çekeyim. İsterseniz Toca World videosu çekeyim. İsterseniz ne isterseniz söyleyin bana, çekeyim. Ama siz de abone olun bana arkadaşlar. Siz de beni şey yapın. Ben bu kanalı büyütmek istiyorum. Ben de büyük kanallardan biri olmak istiyorum. Ben de istiyorum 1000 abonem olsun. Ben de istiyorum 100 abonem olsun. Kanalımı arkadaşımın kanalı, vlog kanalı. O çok iyi ilerliyor. O gerçekten çok mutluyum onun adına da. Çok iyi ilerliyor bence kanalı. Haftada bir iki abonesi artıyor yani. Benim gibi değil o. Arkadaşlar <laughs> ben de istiyorum böyle. Ben de edit kanalıyım. Bana destek olursanız çok sevinirim. Lütfen bana destek olun. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bu arada arkadaki fancam da benim. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada videonun sonunda kaç abonem olduğunu ve kaç video sayısı olduğunu göstereceğim.